Merhaba gezginler. Bugün sizlere karlar ülkesi olarak da bilinen ancak aslında güneşle parıldayan bir adaya, Jamaika'ya yolculuk ediyoruz. Bu ada sadece muhteşem plajları ve canlı müziğiyle değil, aynı zamanda zengin tarihi ve kültürel mirası ile de büyülüyor. Bu tropikal cennette sömürge döneminin ihtişamını yansıtan görkemli malikanelerden reggae müziğinin efsanevi ismi Bob Marley'in hayatına ışık tutan müzeye kadar keşfedilecek çok şey var. Hazırlanın çünkü önümüzdeki dakikalarda Jamaika'nın gizemli tarihine ve nefes kesen turistik noktalarına doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Jamaika'nın kuzey kıyısında, yemyeşil bir bitki örtüsünün kalbinde gerçek bir doğa harikası yükseliyor. Dunn's River Falls. 180 metre yükseklikten kademeli olarak dökülen bu şelaleler, Karayiplerin en ikonik görüntülerinden birini oluşturuyor. Burada ziyaretçiler serinletici sularda yüzebilir, kayaların üzerinden kayabilir ve bu eşsiz şelalenin zirvesine doğru unutulmaz bir tırmanış deneyimleyebilirler. Dunn's River Falls sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor, aynı zamanda doğanın gücü ve güzelliğiyle insanı derinden etkileyen bir deneyim sunuyor. Reggae müziği denince akla gelen ilk isim elbette ki Bob Marley. Müziğiyle dünyaya barış ve birlik mesajı veren bu efsanevi sanatçının hayatına ve mirasına daha yakından bakmak için Bob Marley Müzesi'ni ziyaret ediyoruz. Kingston'da bulunan müze, Marley'in bir zamanlar yaşadığı evde kurulmuş. Ziyaretçiler Marley'in kişisel eşyalarını, müzik ödüllerini ve unutulmaz konser görüntülerini görebilirler. Müzenin duvarlarında yankılanan müzik ve fotoğraflarla canlanan anılar, Bob Marley'in sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda bir ikon, bir devrimci ve bir ilham kaynağı olduğunu gözler önüne seriyor. Jamaika'nın kalbinde, yemyeşil bir ormanın derinliklerinde saklanan gizli bir cennet keşfediyoruz. Blue Hole. Berrak turkuaz suları ve çevresini saran yemyeşil bitki örtüsüyle büyüleyici bir güzelliğe sahip olan Blue Hole, doğa tutkunları için gerçek bir vaha. Ziyaretçiler serinletici sularda yüzebilir, kayalardan atlayabilir veya sadece muhteşem manzaranın tadını çıkarabilirler. Blue Hole, Jamaika'nın el değmemiş doğasının ve büyüleyici güzelliğinin çarpıcı bir örneği. Chapter 4: Rose Hall Great House. Jamaika'nın sömürge geçmişine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz ve Montego Bay yakınlarında bulunan Rose Hall Great House'ı ziyaret ediyoruz.
18. yüzyılda inşa edilen bu görkemli malikane, bir zamanlar adanın en zengin şeker plantasyonlarından birine ev sahipliği yapıyordu. Bugün, Rose Hall Great House ziyaretçilere geçmişe büyüleyici bir pencere açıyor. Ziyaretçiler, malikanenin şık odalarını gezebilir, eski eşyaları inceleyebilir ve sömürge dönemi Jamaika'sının atmosferini soluyabilirler. Ancak dikkatli olun çünkü yerlilerin anlattığına göre Rose Hall Great House'ın duvarları arasında Beyaz Kadı Annie Palmer'ın ruhu hala dolaşıyor. Chapter 5 Port Royal. Bir zamanlar Karayiplerin en büyük ve en hareketli limanlarından biri olan Port Royal, korsanların, tüccarların ve maceraperestlerin buluşma noktasıydı. 17. yüzyılda Port Royal, zenginliği ve ahlaksızlığı ile ünlüydü ve dünyanın en günahkar şehri olarak anılıyordu. Ancak 1692'de meydana gelen yıkıcı bir deprem, şehrin büyük bir bölümünü denize batırdı ve Port Royal'ın altın çağı sona erdi. Bugün Port Royal su altındaki kalıntıları ve tarihi yapılarıyla ziyaretçilere geçmişe büyüleyici bir yolculuk sunuyor. Chapter 6 Devon House. Kingston'ın kalbinde 19. yüzyıldan kalma bir mimari şaheser olan Devon House, Jamaika'nın zengin tarihine ve kültürüne büyüleyici bir bakış sunuyor. Bir zamanlar Jamaika'nın ilk siyah milyonerine ev sahipliği yapan bu görkemli malikane, bugün bir müze ve kültürel merkez olarak hizmet veriyor. Ziyaretçiler Devon House'un şık odalarını ve geniş bahçelerini gezebilir, dönem mobilyalarını ve sanat eserlerini inceleyebilir ve Jamaika'nın sömürge geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Ve elbette hiçbir Devon House ziyareti malikanenin ünlü dondurmasını tatmadan olmaz. Chapter 7. Jamaika'nın hareketli başkenti Kingston, Karayip kültürünün ve tarihinin canlı bir merkezi. Burada kolonyal döneme ait mimari şaheserler modern gökdelenlerle yan yana duruyor ve sokaklar reggae müziğinin ritmiyle yankılanıyor. Kingston, aynı zamanda Bob Marley Müzesi ve Devon House gibi önemli turistik mekanlara da ev sahipliği yapıyor. Şehrin kalbinde bulunan Emancipation Park, hem yerli halk hem de ziyaretçiler için huzurlu bir kaçış noktası sunuyor. Jamaika denince akla ilk gelenlerden biri de elbette ki muhteşem plajları. Ve Negril'de bulunan Seven Mile Beach bu üne layık en güzel örneklerden biri. Yumuşak beyaz kumları, turkuaz suları ve palmiye ağaçlarıyla çevrili sahiliyle Seven Mile Beach, kartpostallardan fırlamış gibi görünen bir cennet. Burada güneşlenebilir, denize girebilir, su sporları yapabilir veya sadece kumsalda yürüyüş yaparak muhteşem gün batımının tadını çıkarabilirsiniz. Seven Mile Beach, Jamaika'nın sunduğu rahatlama ve güzelliğin mükemmel bir örneği.
Macera ve doğa ile iç içe bir deneyim arayanlar için Ocho Rios yakınlarında bulunan Mystic Mountain mükemmel bir seçenek. Yemyeşil bir yağmur ormanının kalbinde yer alan Mystic Mountain, zipline, bobsled ve teleferik gibi heyecan verici aktiviteler sunuyor. Ziyaretçiler, yağmur ormanının tepelerinden kayarak kuş bakışı manzaranın tadını çıkarabilir, serinletici şelalelerde yüzebilir ve doğanın kalbinde unutulmaz bir macera yaşayabilirler. Mystic Mountain, hem çocuklar hem de yetişkinler için eğlence ve heyecan dolu bir deneyim sunuyor. Jamaika'nın güney kıyısında, yemyeşil bir vadinin kalbinde gizlenen Yes Falls, doğanın sunduğu en büyüleyici şelalelerden biri. 7 farklı şelaleden oluşan Yes Falls, serinletici suları, yemyeşil bitki örtüsü ve huzurlu atmosferiyle ziyaretçileri büyülüyor. Burada doğal havuzlarda yüzebilir, şelalelerin altında serinleyebilirsiniz. Yes Falls, doğanın kucağında unutulmaz bir gün geçirmek ve Jamaika'nın eşsiz güzelliğine tanıklık etmek için ideal bir yer. Ve böylece Jamaika'nın gizemli tarihi ve büyüleyici güzellikleriyle dolu yolculuğumuzun sonuna geldik. Dunn's River Falls'un görkemli şelalelerinden Bob Marley'in müzikle dolu dünyasına, Negril'in berrak sularından Mystic Mountain'ın heyecan verici maceralarına kadar Jamaika'nın sunduğu her şeyden büyülendik. Umarız bu yolculuk sizlere ilham vermiş ve bir sonraki seyahatinizde bu harika adayı keşfetmeniz için can atmanıza neden olmuştur. Görüşmek üzere.